İmparatorluğu'nda bilim dediğimiz zaman şöyle, bunları tam yüklememişim galiba ben. Bilim arkadaşlar, şeyden başlayın bilim konusunda bölüm bölüm ayırayım burayı arkadaşlar. Bilim dediğimiz zaman şuraya alayım. Osmanlı İmparatorluğu'nda matematik, astronomi alanlarından başlayayım. Burayı biraz ağır ağır söyleyeceğim. Bu ağır ağır söylediğim bölüm kaynaklar üzerinden tekrar böyle bir bakarsanız isimler için unutulabilir diye düşünüyorum. Mesela matematik, astronomi alanlarında birer isim söyleyeceğim. Kadızade Rumi. Kadızade Rumi. İsimlerini şöyle bir aşina olursanız hangisi Türk İslam dönemi ya da Osmanlı dönemi olarak geçer unutmayın. Ali Kuşçu, Risaletül Fethiye isimli eseriyle arkadaşlar. Ali Kuşçu, matematikçi, astronom, aklınızda bulunsun. Takuyyittin Mehmet. Takuyyittin Mehmet arkadaşlar. Devam ediyorum. Matrakçı Nasuh. Matrakçı Nasuh, Cemaatül Küttab, Kemaatül Hisap isimli eserleriyle tanınır. Sinan Paşa, Tazarüname ve Nasihatname isimli eserleriyle ön plandadır. Molla Lütfü, Tazül Mezba. Molla Lütfü, Tazül, bunlar çok zor aklınıza kalması ama yine de bir devam edeyim. Yine Molla Lütfü'nün meşhur karnamesi, yargılayan eşek kitabı da meşhurlar arasında yer alır. İbnül Veli, Tuhtefil Adab isimli eseriyle tanınır. Hazerfen Ahmet Çelebi, meşhur arkadaşlar Galata Kulesi'nden uçma denemesinde bulunan astronom. Lari Hasan Paşa, ilk defa roket, sırtına roket bağlamak suretiyle uçuş denemesi yapan astronomlarımızdan bir tanesi. Dolayısıyla yolculuğumuza devam edecek olursak yine burayla ilgili olarak şöyle baktığım zaman bilim, tıp, tarih, coğrafya alanında olanları bir görelim isterseniz. Şöyle yükleyebilirsem oraya bir bakayım. Bilim, tıp, tarih, coğrafya alanında acaba Osmanlı tarihinde kimleri görmek lazım? Onlara bir bakalım. Metnin şöyle gelmesini bekliyorum. Zaman alıyor burası. Geldi.
Arkadaşlar yine şöyle ağır ağır götürmeye çalışalım. Tıp alanında Sabuncuoğlu Şerafettin. Sabuncuoğlu Şerafettin. Türk plastik cerrahi uzmanı olarak tanınır. Babası olarak bilinir. Ondan sonra Cerrahiyetel Hünhaniye isimli eseriyle meşhurdur. Aklımıza bulunsun Sabuncuoğlu Şerafettin, Türk plastik cerrahisinin babası. Akşemseddin denildiği zaman genelde herkes bunu Fatih Sultan Mehmet'in hocası ve daha çok tasavvuf ehli olarak bilir. Doğrudur. Bir de o günkü bilim adamları bir koltukta birkaç tane karpuz taşıyabiliyordu deyim yerindeyse. Bir insan aynı anda bir tarihçi, matematikçi ya da astronom olabiliyordu. Akşemseddin bunlardan bir tanesidir. Dolayısıyla arkadaşlar mikrobiyolojinin babası olarak tanınıyor kendisi. Fatih Sultan Mehmet'in hocası olan Akşemseddin. Celaleddin Hızır, Yıldırım Bayezid tarafından arkadaşlar Darüşşifai tabip olarak atanan kişisi Celaleddin Hızır. İsim olarak aklınızda kalırsa bu isimler kitaplarıyla çok meşhurlar dışında biraz sıkıntılı öğrenmesi. Ondan sonra Altunizade, Fatih döneminin önemli bilim adamlarından üroloji alanında tanınıyor. Ahi Çelebi, Faideti Hasat isimli eseriyle tanınıyor arkadaşlar. Tıp bilgini yine kendisi. Halepli Mustafa Naima Efendi. Bunlar biraz daha anlaşılabilir. Bu tarihçi ilk vekanüfisi olarak geçer. Vekanüfisi ne demektir hocam derseniz resmi tarih yazarıdır. Resmi tarih yazarıdır Naima Efendi. Ondan önce de hatıralar yazılırdı. Ama vekanüfisleri bu işi daha resmi devlet eliyle yapmış oldular arkadaşlar. Abdurrahman Şeref, Osmanlı tarihindeki yine son vekanüfis olarak resmi tarihçi olarak görüyorum. Ahmet Cevdet Paşa, sık sık ismini duyacaksınız. 19. yüzyılın sosyolog, devlet adamı, hukukçu ve tarihçisidir. Meşhur Mecelle'nin arkadaşlar ortaya konulmasını sağlayan devlet adamıdır. 16 ciltten oluşuyor. Bir bölüm Abdülaziz, bir bölümünde Sultan II. Abdülhamit zamanında hayata geçen Mecelle'nin arkadaşlar en büyük yazarlarından bir tanesidir. Kendisi aynı zamanda vekanüvis. Aşık Paşazade yine arkadaşlar Tevarihi Ali Osman. Aşık Paşazade'nin eseri Tevarihi Ali Osman. Tursun Paşa arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde arkadaşlar tanınıyor kendisi. Tursun tarihçi. Tarihil Fethi isimli eseriyle. Bu arada Cihannuma isimli eseriyle Neşli'yi görüyorum. Yine Hoca Saadettin Efendi arkadaşlar. Hoca Saadettin Efendi. Piri Reis meşhur Hint seferlerine çıkan ve dünya haritasını yapan Hint seferlerinin meşhur denizcilerin Kitab-ı Bahriye'nin yazarı. Başka kimler var şöyle bakalım. Seyyid Ali Reis yine Türk denizcilerinden arkadaşlar. Osmanlı İmparatorluğu'nun Hint deniz seferlerindeki son seferini yaparak Miratül Memalik ve Muhit isimli eserini Kanuni Sultan Süleyman'a sunan denizcimiz arkadaşlar. Evliya Çelebi 17. yüzyılın seyahatnamesi sahibi eseri. Önemli seyyahlarımızdan. Katip Çelebi yine 17. yüzyılda arkadaşlar önemli bir seyyahtır kendisi. Hacı Halife ya da Hacı Kalfa adıyla tanınır. Yani bunlar sınavlarda size daha çok şöyle sorulacaktır büyük bir ihtimalle. Ya eserini verecektir ya hayat hikayesini anlatacaktır. Hacı Halife ya da Hacı Kalfa olarak tanınan 17. yüzyılın ünlü seyyahı olarak eserlerinden Cihannuma'dan ya söyler söylemez ya da Keşf-i Zunun'u örnek verir ya da Fezleke'yi söyleyerek kim bu yazarımız diye bahsedebilir arkadaşlar. Katip Çelebi. Yine Taşlı Köprülüzade Ahmet Efendi'yi görüyorum. Çok fazla aşırı derecede tarihte bilinen bir coğrafyacımız da değil ama aklınızda bulunsun. Devam edelim. Başka elimizde kimler var? Şöyle bir bakalım buraya. Ben bir ekleme daha yapayım arkadaşlar buraya. Bilim hayatında. Dini konularda hukuk vesaire konusunda arkadaşlar bir de oraya bakalım bilimden. Orada kimler var acaba diye. Yine bir yüklemeyi ben bir bekleyeyim. Hep beraber üzerinden analiz edelim. Evet. Dini konularda da din, hukuk, mantık konusunda arkadaşlar yine Molla Fenari. Bunun ismini daha önce de duymuştunuz. Molla Fenari. İlk Osmanlı Şeyhülislam olarak geçer kendisi 2. Murat döneminde. En önemli eseri Aynül Ayan olarak tanınırız biz bu arkadaşlar. Zembilli Ali Cemali Efendi 2. Bayezid, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni dönemlerinde Şeyhülislamlık yaptı. El Mutahharat isimli eseriyle tanınır. Zembilli Cemali Ali Efendi eserini verir, padişahlarını verir. Ondan sonra kimdir bu ünlü Şeyhülislamımız ya da din adamımız şeklinde sorabilir. Kemal Paşazade arkadaşlar 16. yüzyılın Osmanlı toplum düşünce hayatına katkıları oldu. Tarih, felsefe alanında etkisi vardı. Tevarühü Ali Osman'la tanınır. Kemal Paşazade, Tevarühü Ali Osman. Ebu Suud Efendi Kanuni döneminin en önemli Şeyhülislam'dır. Osmanlı tarihinde de en çok bilinen Şeyhülislamlardan bir tanesidir. 29 yıl Şeyhülislamlık yaptı arkadaşlar. Önemli dini adamlarımızdan bir tanesi. Aynı zamanda hukuki çalışmaları var. Kanunname ve Duaname isimli eseriyle tanınır.
Erzurumlu İbrahim Hakkı 18. yüzyılın din, astronomi alimlerinden birisidir. Marifetname isimli eseriyle daha çok ön plana gelir. Bu dini bilim adamımız diyelim. Bir konu daha devam edelim yine buralarla ilgili olarak. Bunu da söyledikten sonra yazı. Bu isimler arkadaşlar dikkat edeceğiniz ben şeyi söyleyeyim sizlere. Mümkün olduğu kadar bir ismi bütün eserlerini ezberlemekten ziyade isimle özdeş bir isim eserini almak biraz da öğrenme açısından önemli. Örneğin Molla Fenari dediği zaman ha kimdi? İşte efendim Osmanlı'nın Şeyhülislam'ı gibisinden öğrenmek lazım.